Selam arkadaşlarım, herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir kolektif açılımına geldim. Şimdi sormak istiyorum kartlarıma. Hikayeniz tamamen bitti mi? Aklınızdaki kişilerle hikayeniz tamamen bitti mi? Vitaminsiz ne durumda? Hep birlikte bakalım, hikayeniz bitti mi? Arkadaşlar bu arada e, beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayın. E, profilimin altında hesaplarım mevcut. Instagram hesabım ise Ayten derin iki bin on dört. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi bakalım vitaminsizle hikayeniz bitmiş mi? Arkadaşlar güzel geldi. Şimdi burada e, aranızda bir takım bakın. Şu dönem belki de e, fırtınalı bir süreçten geçiyorsunuz. Beklenmedik kayıplar, kaoslar, tartışma, bir uyu, uyuşmazlık, e, açığa çıkan bazı olumsuzluklar, canınızı sıkan, canınızı yakan bazı mevzular olmuş olabilir. Ama diyor ki e, belki aranızda mesafe var, e, soğuk bir enerji var şu anda. Bir ayrılık olur, soğuk bir enerji olur, limoni bir durum olur. Burada ben diyor emek vermek istiyorum. Aslında çaba göstermek istiyorum. Seni tamamen bitirmedim dediği bir çabalayacağı bir enerji geldi arkadaşlar. Kadersel bir partneriniz gördüğünüz gibi yani e, ve burada inanamayacaksınız. Bakın e, hikayeniz bitmemiş arkadaşlar. Bir kavuşma e, hayali kuruyor aklınızdaki kişiler. Hayallere dalıyor. Sizinle o mutlu günleri, uyumlu günlerinin hayallerini kuruyor olabilir şu aralar. E, bu vitaminsiz biraz korkulu ve e, tedirgin, seçim yapmak zorunda kalmış. E, sizi belki terk etti. Belki araya başka birini soktu. Ben diyor seçim yapmak zorunda kaldım diyor. Peki başka neler söylüyorsun? Bakalım. Evet, bakın. Bir zeytin dalı uzatacak arkadaşlar. Yani şu anda soğuk bir enerjide e, olmuş olabilir. Belki umursamıyor gibi görünebilir sizleri. Ama diyor ki ben istesem de senden kopamam. Benim sana bir bağımlılığım var. Yani e, kendini şu arada şu aralar geri planda tutmuş olabilir. Kalbinizi çok kırmış olabilir. Bak karşılıklı belki de birbirinizi çok üzdünüz, çok yıprattınız. Bir tartışmalar, bir ağır sözler belki de tuzla buz oldu. E, aranızdaki işte bu durum neyse enerji bu şekilde geldi. Ama burada diyor ki karmaşaya e, sebep olan e, bu duruma sebep olan bahaneleri olmuş. E, belki çevresel faktörler, belki aile faktörü, belki üçüncü bir e, kişi faktörü. <clears throat> O yüzden onu böyle bir belirsizliğe e, sürüklemiş. Ama diyor ben e, bu durumu diyor telafi edeceğim. Senden kopmak gibi bir durumum, bir niyetim yok. Şu anda belki evet soğuk bir enerjide olabilirim, geri çekilmiş olabilirim, sessiz olabilirim ama ben diyor ilişkimiz için çaba göstereceğim. Bakalım. Şu aralar biraz dinlenmek istiyor. Çok diyor yorgunum. İnanılmaz psikolojik olarak da kafam diyor çok diyor dağınık diyor cibiliyetsiz. Biraz böyle ruhsal sizden ayrıldıktan sonra ya da sizinle olan bu durumundan sonra ruhsal bir e, uyanışa geçiyor. Bu da güzel arkadaşlar, yani bir gelişme var. Sabırlı bir enerjiniz var bu arada. Birçok şeyin alttan almış sabretmiş olabilirsiniz. Ama şu aralar sizden belki uzak durmasının nedeni hem e, çok sinirli hem çok e, öfkeli. Yani biraz daha öfkesini böyle e, dindirmek istiyor. Biraz daha sakinleşip size bir adım atmak istiyor. Biraz zamana yaymış ve bakın çevresinde olup biteni gerek aile gerek partner gerekse e, çevresel faktörler artık kimler aranıza girip e, bu durumu etkilediyse, çünkü bu biraz kıt beyinli, her zaman söylüyorum, onun bunun aklıyla hareket eden birisi, biraz köklü bir temizlik yapacağım diyor arkadaşlar. Bakın köklü bir temizlik yapacağım. E, bilge, olgun, e, böyle daha aklı başında insanlarla konuşuyor olabilir. Yani biraz daha böyle olgunlaşma, hani az önce söyledim ya size, bir uyanışa geçiyor yavaş yavaş. Belki bu ayrılık, belki bu süreç onu düşündürdü. Derin derin böyle kendini bir süzgeçten, elekten geçiriyor olabilir. Ve burada sözü geçen olgun birinle istişare ediyor olabilir. Ama çok korkuyor. Bakın diyor ki e, o beni tamamen bitirdi, sonlandırdı ilişkiyi. E, yani bilinçaltında sizinle ilgili inanılmaz korkuları var. Yani uykusuz geceler, endişeler, korkular arkadaşlar. Belirsizlik içerisinde, yani ne yapacağını gerçekten bilemiyor. Bak aranızda bakın bir yol mesafesi olabilir, şehir mesafesi olabilir, ülke mesafesi olabilir. Ya da işte enerjiden dolayı soğuk bir e, yani soğuk bir enerji olabilir. Bize bundan bahsediyor. Kavuşmaktan bahsediyor arkadaşlar. Yani bu sümsük eninde sonunda gelecek. Ben size söyleyeyim. Çünkü siz onun gerçekten bakın yıldızıymışsınız arkadaşlar. Siz onun arkasını toplayanıymışsınız. Siz onu alttan alanmışsınız. Siz onu kahrını da her şeyini de çekenmişsiniz. Tabii gitmiş böyle bulamamış. Ee, bakmış ki Yani sizin gibi yok. Gerçekten bunu belki çevreye e, fark ettirmiyor ama bakın arkadaşlar, gelen kartlara bakın. Mahkemelik durumunuz olabilir. İlişkiyi muhakeme ettiğiniz bazı durumlar olabilir. Ve burada diyor ki ben senden eninde sonunda beni affetmeni isteyeceğim. Ama bunu böyle açık açık söylemez bu vitaminsiz. Böyle gelir dolaylı yollardan sizi suçlayarak işte senin yüzünden şöyle oldu, senin yüzünden böyle oldu bilmem ne diyerekten böyle köklü sağlam bir ilişki kurmak istiyorum diyor bak. Gördünüz mü? Yani haber bekliyorsunuz. Karşı taraftan kesinlikle bir iletişim var. Biraz böyle yolunu sapıtmış, hedefini şaş- şaşmış, şaşırmış olabilir bu cibiliyetsiz. Ama sizden sakladığı da bazı durumlar var. Yani e, gitmek zorunda hissettiği bazı durumlar olmuş. Belki ailesinden dolayı, belki çevresel faktörden dolayı, belki de bir manitadan dolayı e, böyle bir bir şeyler saklamış sizden. Hala da çevrenin etkisinde çok çekiniyor. Evet, yalanlar söylemiş bakın. Size dürüst olmamış. İlişki içerisinde o güveni size vermemiş ve böyle bahanelerle bilmem nelerle çekmiş gitmiş ama ilişki e, iyileşebilir arkadaşlar. Yani tabii ki e, sizin hayatınız, sizin e, tercihiniz ama siz çok yorul, yorgun olarak geldiniz. E, diyorsunuz ki yani tam böyle iyileşme sürecinde geçmiş olabilirsiniz. Bakın şifalanmak e, niyetindesiniz. Ben artık iyileşeceğim, önüme bakacağım. Ben gelse de onu kesinlikle kabul etmeyeceğim bu sümsüğü dediğiniz bir e, enerji var. Arkadaşlar ben biliyorsunuz açık ve net düz bir kadınım. Bakın maskelerle geliyor, yalanlarla geliyor. Ee, ve burada araya giren üçüncü kişiler kesinlikle yılanlar, çıyanlar, hasetler, fesatlar, bunlar zaten hep hayatımızda. Bol bol ayetel kürsü okuyun, Nas Felak okuyun arkadaşlar. Bakın üzerinizde işlemler olabilir, negatif bir enerji olabilir. Ben size söyleyeyim. Bu arada Bakara ayetinde unutmadan söyleyeyim. Yani evinizde huzursuzluk varsa, işiniz gücünüz rast gitmiyorsa, ilişkinizde, evliliğinizde sıkıntılarınız varsa lütfen eğer geri istiyorsanız bu aklınızdaki şibidikleri Bakara ayetini hiç eksik etmeyin. Okusanız daha faydalı olur. Okuy- okuyamıyorsanız ise de e, mutlaka dinleyin. Dinleyin yani. Sesli bir şekilde evinizde dinleyin arkadaşlar ve sonuç olarak seviyor. Yani size karşı fırıldaklık yapmış ama bakın duyguları var. E, bunu es geçemeyiz. Duyguları var bu şibidiğin. E, alın kabul edin arkadaşlar. Bu arada beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Ayışığı Ayten YouTube kanalım. Ayten tire, e, Derin iki bin yirmi dörtte Instagram hesabım. Lütfen beni oralardan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşım sen çok kıymetlisin. Sen çok değerlisin. Hep söylüyorum, hep söyleyeceğim. İçine sinmeyen hiçbir şeyi hayatın, hayatına çekme. Bu ilişkin bile olsa defalarca mı kandırıldın, defalarca mı aldatıldın? Sakın şans verme. Yine de sen bilirsin. Kendi değerini, kıymetini bil. Kendine de çok iyi bak. Hoşça kal.